Efendim merhabalar. Tokat TV ekranlarından Muhtarlar Konuşuyor programından tüm izleyenlerimize sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Bugün Tokat'ımızın tarihi ilçesi Zile'deyiz. Zile'mizin Söğütözü köyü muhtarı Sayın Yakup Altıntaş konuğumuz. Kendisinden Söğütözü köyü hakkında konuşacağız. Sayın Muhtarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Programımıza sizi tanıyarak başlamak istiyoruz.
Tokat ili Zile ilçesi Söğütözü köyü nüfusuna kayıtlıyım. Hali hazırda köyümün muhtarıyım.
Muhtarım kaç dönemdir muhtarsınız?
İlk dönemim.
Muhtarım Söğütözü'ne gelmeden önce ben Zile ilçemize değinmek istiyorum.
Tamam hocam.
Roma, Selçuklu, Osmanlı uygarlıklarına ev sahipliği yapmış kadim bir ilçemiz.
Aynen öyle.
Aynı zamanda Evliyalar şehri olan Tokat'ımızın da evliyalarının daha çok bulunduğu ilçelerimizden birisi.
Evet. Evet.
Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz? Zile'mizle alakalı neler söylemek istersiniz?
Sezar'ın da demiş olduğu gibi veni vidi vici, geldim gördüm yendim dediği tarihçesi dokusuyla, tarihi sokaklarıyla şirin bir ilçe. Zile'yi gezmek, Tokat'a gelmek gerekli.
Muhtarım evliyalarımızdan hatırladığınız isimler?
Evliyalarımızdan tabii ki yolumun üzerinde köyüme giderken Evliyalar Enbiyalar Diyarı Şeyh Nusrettin Hazretleri var. Yanı başımızda komşu köy Çeltek Baba var. Kendi köyümde Ayşe Nene var. Hemen köyümüzün ormanıyla komşu köye sınır Yılanlı Dede diye bir evliyamız var. Ruhları şad olsun. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin.
Amin. Ruhlar şad olsun. Muhtarım sizi kuliste de sohbet ederken dikkatimi çekti. Çok enerjik, çok böyle azimli, başarılı, böyle köy için devamlı durmadan seyahat halinde olan biri olarak tanıdık. Köyünüzle alakalı köyü tanıtırken bunu başta söylemek istedim. Gerçekten köy çok şanslı bir köy. Bize köyü tanıtmak isterseniz nasıl tanıtırsınız? Hangi cümleleri kullanmak istersiniz?
Köyümü şöyle tanıtayım. 50-60 hanelik bir potansiyele sahip. Ormanlık alanda köyümüz güzel, şirin, yemyeşil doğasıyla, insanıyla, havasıyla, hayvancılıkla geçimini sağlayan bir potansiyeli var. Komşu sakinlerimizin, köy halkımızın tarımla alakalı. Küçük bir göletimiz var. AK Parti döneminde, ilk döneminde muhtarımın yanında ben köy ihtiyariyetiydim. Mehmet kardeşimiz muhtardı.
Az arkadaşlarla beraber car cabbar mücadele ettik. Köy halkının destekleriyle, tabii ki bunlar hep birlik beraberlikle kaynaşıyor. Onların birlik beraberliği içerisinde köyümüze gölet yaptırdık. Ama son yıllarda hava şartlarının kurak gitmesi nedeniyle sulama yapamıyoruz. Şu anda bırak sulama suyunu, içme sularımızda bile sıkıntı var. Bundan dolayı köyümüzün geçim kaynağı bu. Hayvancılık ve tarım.
Evet, aynı zamanda tüm köylerimizin ortak sorunu, gençlerimizin devamlı göç etmesi, şehre taşınması, köylerimizin nüfusunu azaltıp, hane sayısını azaltıp ciddi anlamda sıkıntıya düşürdüğünü görüyoruz. Bizim köyümüzün de hanesi ne kadar, onu da sormak istiyorum.
Köyümüzün hanesi 55-60 hane demiştim. Göç olmasaydı 80-100 hane olurdu. Ama bir atasözü var eski büyüklerimizin bizlere söylemiş olduğu. Oğlum kızım doğduğun yerde mi, doyduğun yerde mi? İlla ki doyduğun yerde. Ha buralarda bizim ata toprağımız, köyümüz, elimiz, memleketimiz. Diyar gurbetten bayramda, seyranda, düğünde, acı tatlı günde ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. Tabii vakti dolunca da herkes işinin başına dönüyor.
Peki muhtarım, köy halkının sizden en çok talepte bulunduğu konular neler?
Köy halkının benden en çok talepte bulunduğu konular tabii ki bu tüm dünya genelinde, Türkiye genelinde mevcut. Son yıllarda hava şartlarının kurak gitmesi nedeniyle suyumuz sıkıntıda, içme suyumuz ve yolumuz. Ha, Allah'a şükürler olsun. Şu an devlet büyüklerimize ben buradan hasreten teşekkür ediyorum. İhalesi yapıldı grup yolumuzun. Korucuk, Tekke, Özyurt, Selamet, Çapak, Armudalan, Endülüs ve oradan Silisözü'ne, Artuva yoluna bağlanıyor. Benim orada yolum Kılcallama'da kalıyor. Kör noktada kalıyor. Bir içme suyumuzla yolumuzun problemi çözülürse komşumuzun benden istediği talep önce Yüce Mevla'dan can beden sağlığı, sonra da bu. Ben de devlet büyüklerime buradan sizlerin aracılığınızla bunu duyurmak istiyorum. Ha bunu duyururken de şikayet babında değil. Allah'a şükürler olsun. Sayın Valime geliyorum. Muhtarım ne yapabiliriz köyümüz için diyor. Genel Sekreterime Ahmet Kayahan Bey'e gidiyorum. Aynı cümleyi işitiyorum. İl Özel İdare Müdürümüzün yanına gidiyorum. Göletler Şube Müdürümüzün yanına gidiyorum. Aynı cümleyi aksediyorum. Zile İlçe Kaymakamımızın yanına gidiyorum. İlçe Özel İdare Müdürümüzün Gazi Bey'in yanına gidiyorum. Özel İdare Müdür Şefimizin yanına, Ömer Bey'in yanına gidiyorum.
İl Genel Meclis Üyemiz Veysel Balakan'ın yanına gidiyorum. Semih Bey'in yanına gidiyorum. Hizmet Götürme Birlik Başkanımız Nuri Kaplan'ın yanına gidiyorum. Muhtarım, köyümüzde neler yapılabilir, ne yapmamız gerekti? Tabii ki ben de köyümüzün ihtiyacı olan bu yolla suyu gündeme getiriyorum. Tabii ki onların da devletimin vermiş olduğu imkanlarla bizlerin de takip ve takdiriyle bu işi takip ederekten komşumun hizmetine sunmayı canı gönülden arz ediyorum.
Muhtarım, birçok köyde sağlık evleri de var. Bizim köyümüzde, Söğütözü'nde de sağlık evidir, hemşiredir, sağlık hizmetlerinden ne şekilde yararlanıyoruz?
Sağlık evimiz yok.
Böyle bir talep var mı köyden?
Sağlık evimiz yok. Talepte de bulunmadık. Niye? Yakın komşu köylerde sağlık ocakları vardı. Görevli hemşireleri merkeze çektiler. Oralarda boş kalıyor. Şimdi benim bir sağlık ocağı istemem, komşu köylerde sağlık ocağı olaraktan oraya hemşire verilmiyorsa devletime ikinci bir küllet yaratıp da masraf yapmak vicdan sahibi bir insana yakışmaz bu. Allah'a şükürler olsun, devletin vermiş olduğu imkanlar doğrultusunda aile doktorumuz her çarşamba günü muhtarlık binamıza geliyor. Evimin altında güzel ofisim var. Orada köy halkına anons yapıyoruz. İlaç yazdıran ilacını yazdırıyor. Muayene olan muayenesini oluyor. Evine gidiyor. Böylece de devletimizden de sağlık çalışanlarımızdan güzel bir şekilde hizmetimizi halkımıza yansıtıyoruz ve alıyoruz. Allah razı olsun devletimizden.
Maşallah muhtarım. Muhtarım, ben göreve geldiğiniz günden bugüne ne tür hizmetlerde bulundunuz diye sormak istiyorum ama öncesinde şimdi konuşurken de aklıma geldi. Muhtar olma isteği sizde nasıl canlandı? Yani böyle muhtar olma durumu nasıl ortaya çıktı? Bu konu hakkında da bilgi almak istiyorum açıkçası.
Sayın Üstadım, ben Söğütözü köyüne aşığım, hizmet benim sevdam. Köyümü seviyorum. Niyetlendim. Hatta 2010 seçimlerinde seçime girdim. Karşımdaki aday arkadaş 2-3 oy farkla, buradan da ismini zikrediyorum, İsmail kardeşimiz aldı. Nasip onunmuş. O köyümüze hizmet etti. Geçmiş dönemde aile büyüklerimiz hizmet etti. Muhtar arkadaşlarımız hizmet etti. O günün şartlarıyla yapabildikleri hizmetten dolayı hepsine de teşekkür ediyorum. Bugünün şartlarıyla yapılabilmesi gereken neyse ben de onu yapmaya çalışıyorum. Yapmak istiyorum. Köyümü seviyorum ben. Biz naz adamı değiliz, hizmet adamıyız.
Muhtarım, ilk muhtar olma isteğini açıkladığınızda aileden nasıl bir destek aldınız? Anneniz, babanız bu konuda ne düşündü? Eşiniz, çocuklarınız?
Annem babam mekanları cennet olsun. 2010'da babam vefat etti. 2015'te annem vefat etti.
Tabii ki köyümüze hizmet etmek, bilgimizi, becerimizi aksetmek, köyümüze yapabileceğimiz hizmetleri yansıtmak aile büyüklerimizin de, komşu sakinlerinin de gurur abidesidir. Ben öyle düşünüyorum.
Mekanları cennet olsun muhtarım.
Allah razı olsun. Tüm ölmüşlerimizin, tüm aile büyüklerimizin.
Yaşasalardı muhtarımızın hizmetlerini muhakkak görmek isterlerdi. Evlatlarıyla gurur duymak isterlerdi.
Tabii ben de arz ederdim ki görsünler ama nasip her şey.
Mekanları cennet olsun muhtarım. Peki muhtarım, göreve geldiğiniz günden bugüne ne tür hizmetlerde bulundunuz? Köyümüze ne tür faydalar sağladınız?
Saygıdeğer üstadım, Allah'ıma hamdü senalar olsun, çok şükürler olsun. Göreve geldim, mühürü kemere taktım, mazbatamı aldım. 3 gün içerisinde ilçe kaymakamımıza, ilçe özel idare müdürümüze giderekten komşu köylerle aramızda olan arazi yollarını ve köyümde yapılması gereken arazi yollarımıza kepçe, greyder istedim. 3 gün sonra bana özel idare müdürümüz ve özel idare şefimiz Gazi Bey ile Ömer Bey, İl Genel Meclis üyemiz Veysel Bey, efendime söyleyeyim Semih Gerez, İl Genel Meclis üyemiz. Bunlar bilgi verdiler ki greyderi gönderiyoruz, muhtarım sahip çık, noksanlarını tamamla, diğer komşu köylere de diğer muhtar arkadaşlarına da hizmetimizi yansıtalım dediler. Ben de Azam'la beraber bir yemek programındaydım. Hemen oradan Azam'a dedim, İbrahim Ceylan'a, buradan saygılarımı iletiyorum kıymetli kardeşime. Dedim böyle böyle köye greyder gitmiş, arabayı çalıştır gidelim. Gittik orada. Kardeşim hizmetini yaptı. Güzel güzel takipçisi olduk. Biz de hanedar olarak üzerimize düşen görevi yaptık. Memnun edebildiysek bir bardak çay, bir yemek ne dosttan esirgenir ne düşmandan esirgeniriz. Biz Osmanlı torunlarıyız. Yedirmeyi de severiz, yemeyi de severiz. Böyle bir hizmet aldım. Onun akabinde içme suyu pompamızın arızalı olduğunu öğrendim. Su sıkıntımız vardı. İl Özel İdare Müdürümüzün yanına geldim. Dedi bunu köye yansıtacaksın dedi. Dedim sayın müdürüm dedim ben elinde gelin kına gibi, yeni gelin gibi kınasıyla duran bir delikanlıyım dedim. Milletin elimi cebine nasıl uzatayım? Bana olmadık cümleler kurarlar. Gelmeden para toplamaya başladı. Devletimin gücü de var, kudreti de var. Ben sonsuz saygılar duyuyorum. Bu ödemeyi devletim tarafından, il özel idare, ilçe özel idare tarafından yansıtılmasını arz ediyorum dedim. O günün şartlarıyla 52 bin liraya mal oldu. Köydes programından ödediler. Komşuma herhangi bir masraf yansıtmadılar. Ondan sonra köyüme 6 gün içerisinde çeşme köyümüzün desteğiyle, devletimizin desteğiyle, komşularımızın vermiş olduğu imkanlar doğrultusunda onların rızasını alaraktan köyümüzün giriş noktasına bir çeşme yaptırdık. Zaten BTV'de de inşallah ekranda da göreceksiniz. Takdir buyurursunuz ki inşallah yakışmış dersiniz. Mahalle çeşmesi getirdik.
Oraya 1870 metre devletimden boru aldım. Yani göreve yeni gelmişiz biz. İlk görev şeyimiz, şansımız nereye girilir, nereye yapılır ama bu bir tecrübedir. Bir ilk değil. Samimiyetimle söylüyorum. Devlet büyüklerimizi ziyaret etmek 16 yaşında başlamıştır. Sayın Bakanım Metin Güldere döneminden bu tarafa, Şevki Bey'den bu tarafa, Ali Şevkerek'ten, Sayın Bakanım'dan bu tarafa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gider gelirim. O günden bugüne kadar da nacizane ne kadar bölge milletvekillerimiz varsa hepsini ziyaret etmiştirim, icazet almıştırım. Onlardan fikir firaset öncülüğü beynime yerleştirmiştirim. Onlardan aldığım tecrübe doğrultusunda da köyüme bu tür hizmetleri yansıtma lüzumu duydum. Çeşmemizi yaptık. Onun akabinde köyümüzde telefonlar çekmiyordu. Bir önceki dönem muhtar arkadaşımız sinyal yansıtıcı koydu. Ondan da alamadık. Sayın Bakanım Süleyman Soylu'nun makamına gittim. Yeni muhtardım yine böyle. Bir iki aylık olmuştu. Ve bölge milletvekillerimiz Sayın Yusuf Beyazıt'ın, Cüneyt Aldemir'in, Mustafa Arslan'ın, yani bölge milletvekillerimizin hepsine de Kadim Durmaz'ın da yanına gittim. Yücel Bulut'un da yanına gittim. Makamlarına notumu bıraktım. Ama en büyük emeğe geçen burada Sayın Bakanım Süleyman Soylu'yla Yusuf Beyazıt'ın gayretleri oldu. Çok üzerine düştüler. 7 ay 10 gün içerisinde de vericimiz kuruldu. Böyle bağ bahçeye, yüksek yerlere çıkıp şahsen ben bile telefonda görüşmemizi gerçekleştiriyorduk. Ama bu hizmetten sonra devlet büyüklerimize buradan sizler aracılığıyla teşekkür ediyorum. Yattığımız yerde çoluk çocuğumuzla görüşüyoruz WhatsApp'tan. Bırak telefonla görüşmeyi, WhatsApp'tan görüşüyoruz. Bu hizmetinde komşumuz adına yararlı ve faydalı olduğuna inanıyorum. Düşüncelerim bundan yana efendim.
Muhtarım, şimdi siz köyde yaptığınız hizmetleri anlatırken benim de çocuklukta köydeki anılarım da gözümün önüne geldi.
Evet.
Bu arada ben de Tokat Ortaören köyündenim. Buradan da Ortaören köylülere selamlarımı gönderiyorum. Şimdi Ortaören köyünde İmece usulü dediğimiz bir usul vardı muhtarım.
Bizden de selam olsun. Evet.
Muhtar öncesinden belirlerdi. Bugün şu komşular çalışacak, öbürsü gün şu komşular çalışacak diye.
Evet. Evet. Aynı. Evet.
Bu imece usulü sizin köyünüzde de var mı? Ya da bu usulle yaptığınız çalışmalarda örnek
Var. Var. Yıllardır ebeden ecdattan, aile büyüklerimizden kalan bir genelge bu. Bir üslup. Tek başına bir muhtar yetişemez. Ama o köyde ne yapılabilir, nasıl bir hizmet yapılabilir? Birlik beraberlik içerisinde herhangi bir kanalizasyon patlağı olsun, su arızası olsun, herhangi bir yol güzergahında yapılması gereken bir çalışmada köyümüzün, komşumuzun desteğini almadan ben yani bir kişi nereye yetişebilir?
köyün desteği olmadan olmuyor değil mi muhtarım?
Bir Yakup ne? Allah komşumun yokluğunu vermesin. Her zaman Söğütözü Köyü halkıyla gurur duyuyorum. Buradan da saygı ve şükranlarımı arz ediyorum tüm komşu sakinlerine.
Peki muhtarım, böyle köyde çalışmalarınızda unutamadığınız bir anınız var mı bizle paylaşmak istediğiniz?
Tabii ki çocukluğumuzda unutamadığımız bir anımız oldu Sayın Hocam.
Şöyle ki bayram geliyordu. Geçmiş günler hepimizin başından geçti. Yani kimse dört dörtlük değil. Anneden babadan zengin çalışmakla olan bir şeyler bunlar. Rabbim herkese kimine sağlığı nasip eder, kimine zenginliği nasip eder. Ama çocukluğumdan bana anı kalan şey hiç unutmam. Bir bayram haftası, Ramazan bayram haftası ilkokula gidiyorum. İşte mahallede arkadaşlarımızın ayakkabıları falan düzgün falan. Ben çiftçi bir ailenin çocuğuyum. Köyümüz hep çiftçilikle, tarım sektörüyle kendi geçimini sağlayan biri. Anneme dedim, anne dedim, babam dedim şu kara lastik giydiklerimiz. Bunu yamatır mı acaba dedim. Babam rahmetli, mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Onunla her zaman gurur duyuyorum aile büyüğüm olarak. Onların bize vermiş olduğu terbiye, tertip doğrultusunda Yüce Mevla'dan ve devlet büyüklerinden aldığım hicasette yaşamak tutunuyorum. Demiş ki böyle böyle çocukların ayakkabılarını yarın yamazsan haftaya bayram var demiş. Babam kara lastiği götürdü, kaynak yaptırdı, yani araba lastiği gibi kaynak yaptırdı. Ayakkabılarımız sağlamlaştı geldi diye onun sevinciyle bayram atlattık biz. Böyle günler yaşadık hocam. Ama Allah'ımıza hamd senalar olsun. Şimdi bir kişinin bir çuval ayakkabısı var.
Evet, öyle muhtarım. Muhtarım, köy halkıyla iletişiminizde nelere dikkat ediyorsunuz? Yani bazen böyle farklı köy halkıyla muhabbet ettiğimizde işte köy muhtarına ulaşamıyoruz, telefonları kapalı diyenler oluyor. Birçoğu işte talepte bulunuyoruz ama uğraşıyormuş gibi yapıyor. Bir sonuç ortaya çıkmıyor gibi muhabbetler oluyor.
Saygıdeğer üstadım.
Siz bu konuda köy halkıyla iletişiminizde nelere dikkat ediyorsunuz?
Bizim köyümüz küçük bir köy. Dört kardeşten meydana gelmiş. Hepimiz birbirimizin kız almış, kız vermişiz. Akrabayız. Yani dört kardeşin torunlarıyız. Yani köyümüz yabancı bir farklı farklı köylerden gelmiş, yerleşmiş değil. Dört kardeşten meydana gelmiş. Malatya'nın Hekimhan Dursunlu köyünden gelmiş, yerleşmiş dedelerimiz 280 yıl önce. Köyümüzde de böyle birbirimizi rencide edecek unsurda bir cümle duymam, ben de yansıtmam. Niye? Biz hizmet adamıyız, naz adamı değiliz. Biz komşumuza hizmet etmeye geldik. Onların gözü kulağı olmaya, onların eli kolu olmaya geldik. Tabii onlar söyleyecekler, biz yapacağız. Onlar talep edecekler, biz devlet büyüklerimize arz edeceğiz.
Peki muhtarım, köyle alakalı yeni projeler var mı?
Köyümle alakalı yeni projelerim, demin de konunun başında bahsettim Sayın Hocam. İçme suyumuzda sıkıntı var.
Grup yolu yapılıyor. Benim yol çıkmaz sokakta kalıyor. Buradan devlet büyüklerimi istirham ediyorum. Beni orada öksüz bırakmasınlar. Yolumun yapılmasını arz ediyorum. Programa girmesini istiyorum. Ama yapılacağına da canı gönülden inanıyorum. İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Veysel Bey, devlet büyüklerimiz aracılığıyla konunun takipçisi. Buradan kendisine, Sayın Valime, ilçe kaymakamıma, il özel idaremize, genel sekreterime, efendim hizmet götürme birlik başkanlarımıza, bölge milletvekillerimize buradan saygılarımı iletiyorum. Vermiş oldukları hizmetlerden, yansıtmış oldukları hizmetlerden dolayı da çok çok teşekkür ediyorum.
Muhtarım, köy gençleriyle alakalı bir projeniz var mı? Hizmetiniz?
Köyün gençleriyle alakalı projem, ben fabrika kuramam. Böyle bir gücüm yok. Onlara iş aş veremem. Gelirlerse, misafirim olurlarsa o gün bir hazırlık yaparım. 2 gün misafir ederim. Köyümün gençleriyle alakalı yaşanabilir, şeffaf bir köy haline getirebilirsem altyapısıyla, içme suyuyla, yoluyla, geldiğinde düşeye düşmeden arabasını köye sokuyorsa, musluğunu açtığında kesintisiz su içebiliyorsa, köyümün insanlarına, gençlerine böyle nadide bir hizmet sunabilirim. Başka ne yapabilirim?
Eyvallah muhtarım. Muhtarım, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Programın sonuna doğru da yaklaştık.
Son olarak izleyicilerimize öncelikle saygıdeğer Söğütözü Köyü halkına, kıymetli komşu sakinlerine, değerli aile büyüklerime buradan saygı ve şükranlarımı arz ediyorum. Türkiye'nin ve Avrupa'nın hangi köşesinde olursa olsunlar, hepsine şükranlarımı arz ediyorum. Köyümüze inşallah umut ediyorum. Su sorunu, yol sorunu kalmayacak. Bunları devlet büyüklerim aracılığıyla, valiliğim aracılığıyla, ilçe kaymakamlığım aracılığıyla, il genel meclis üyelerim aracılığıyla, bölge milletvekillerim aracılığıyla köyüme yansıtacağıma canı gönülden arz ediyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyor, şükranlarımı arz ediyorum. Bir de buradan İçişleri Bakanı Muhtarlar Daire Başkanı Suna Üstüner Başkanıma, Türkiye Muhtarlar Sendika Başkanı Selami Aykut Bey'e ve Başkan Yardımcısı Hasgül Bakırcı Başkanlarıma saygılarımı iletiyorum. En kısa zamanda Tokat'a ve köyüme bekliyorum.
Muhtarım, bize zaman ayırdığınız için, kıymetli vaktinizi bizle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğiniz başka bir cümleniz, söylemek istediğiniz başka bir selamınız.
Sayın Hocam, müsaadeniz olursa buradan köyümüz dernek başkanı Vahi Bilgen'e, Dernek Başkan Yardımcısı Eyüp Ceylan'a, yönetim kurulu üyelerine ve tüm komşu sakinlerine saygı ve selamlarımı iletiyorum. Ben de buradan Tokat TV kanalına, tüm çalışanlarına, emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyor. Bana böyle bir fırsatı verdiğiniz için size şükranlarımı arz ediyor, saygılar sunuyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Sevgili Tokat TV izleyicileri, Muhtarlar Konuşuyor programında bu hafta Zile Söğütözü Köyü Yakup Altıntaş muhtarımızı konuk ettik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.